Şanlıurfa'nın Merkez Eyyubiye ilçesi Eyüpkent mahallesinde oturan Yılmaz Takar, iftar sofrasını süslemesi için horoz aldı, eve getirdi, annesi Köçer Takar'a teslim etti. Buraya kadar her şey normaldi. Ta ki akşamüstü horozun kesileceği ana dek. Bıçak bileylendi, horoz kesim için hazırlandı. O da ne? Horoz Allah Allah diye zikretmeye başladı.
Tam horozu eline alacağı sırada, yatıracağı sırada Allah Allah diye zikretmeye başladı. Allah Allah diye zikretmeye başlayınca anam orada heyecandan düşüyor. Zaten şekeri de var, şeker hastası. Bir de dakikalarca Allah Allah diye zikretmeye başlıyor. Ve anam diyor durun, Allah için bırakın. Artık bunun kesilmesi imkansızdır. Ölene kadar biz bunu artık kesmeyeceğiz, gözümüz gibi bakacağız. Çünkü niye? Allah Allah zikrettiği için hemen beni aradı anam. Ben hemen gittim baktım mahallede bizim komşular bunun Allah Allah sesiyle mahalle bizim sokak ana baba günü olmuş. Yani inan ki desem belki iki yüz kişi insan toplamış. Bunun sesiyle ha, gelen giden diyor ya bu horoz Allah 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 diye bağırıyor. Bizim mahalle, bizim sokak ana baba günü oldu kalabalıktan. Ve ben hemen geldim dedim ana, dedim bu artık kesilir mi? Valla ben hemen aldım kucağıma. İnan ki şu anda bu horozun sevgisi Allah'la bir kalbimize koymuş ki tüm mahallenin kalbine koymuş. Niye? Allah dediği için, zikrettiği için bunun sevgisi şu anda bambaşkadır. Ve talimat verdim. Dedim kesinlikle bu horoz kesilmeyecek. Ölene kadar gül gibi bakılacak. Bize Allah Allah zikretsin yeter.
Zeka.